Değerli izleyiciler, değerli öğrencilerimiz merhaba. Bugün İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünün sinema televizyona giriş ana başlığı altındaki konularından haber programcılığı ve habercilik üzerine konuşacağız sizlerle. Stüdyodaki konuğumuz bölümümüz öğretim üyelerinden doktor öğretim üyesi Lale Şıvgın Dündar. Sevgili Lale Şıvgın Dündar, hoş geldiniz.
Merhaba Sayın Hocam, hoş bulduk, sağ olun.
Değerli öğrencilerimize ve izleyicilerimize biraz habercilikten, haber programcılığından bahsedeceğiz. Öncelikle benim hemen notlarıma bakıyorum. İlk aklıma gelen soru objektiflik. Habercilikte çok da güncel bir konu. İzleyicilerimizin de ilgisini çekeceğini düşünerek. Şöyle diyelim, nesnellik ya da objektiflik nedir ve haberde objektiflik mümkün müdür? Nasıl olur? İlk sorum böyle olsun. Buyurun.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. Aslında çok önemli bir yerden e, giriş yaptınız gerçekten de. Çünkü haber deyince en çok tartışılan konuların başında objektiflik, nesnellik geliyor.
Hı hı.
Zaten bugün baktığımız zaman pek çok e, haberci kuruluşun da hep objektiflik ve tarafsızlık üzerinden bir e, kendi tanıtım çalışmalarını yaptıklarını görüyoruz.
Hı hı.
O, objektiflikle öne çıkma çabasında olduklarını görüyoruz.
Hı hı.
Bizler de derslerimizde aslında E, haberin temel öğelerinden biri olarak objektifliği hep ele alıyoruz. Ama diğer yandan işin pratiğine baktığımız zaman objektifliğin çok da mümkün olamadığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Zaman zaman öğrencilerimizle de bunu tartışıyoruz ya da toplumun çeşitli kesimlerinde de bu tartışmaların sık sık yaşandığına şahit oluyoruz.
Hı hı.
Şimdi objektiflik nedir, nesnellik nedir dediğimiz zaman aslında çok genel hatlarıyla haberi yazan kişilerin, haber profesyonellerinin kendi duygularını, düşüncelerini konuya katmadan olabildiğince e, farklı tarafların, farklı kesimlerin de görüşlerini e, habere yansıtarak e, tarafsız bir gözle olayları izlemeleri ve aktarmaları neticesinde oluşturdukları e, metinleri aslında biz objektif diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama siz de ifade ettiniz, gerçekten e, tarafsızlık mümkün mü? E, bu zor bir soru.
Hı hı.
E, çünkü baktığımız zaman haber dediğimiz e, şeyler, e, haber olarak okuduğumuz metinler ya da izlediklerimiz ekranlarda ya da radyoda dinlediklerimiz aslında bakılırsa toplumsal, ekonomik ve siyasal faktörlerden çok da bağımsız olamıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
E, günün gerçeklerinden çok da bağımsız olamıyor.
Ve aslına bakılırsa sadece toplumsal yapı da değil, habercinin orada kişisel özellikleri de zaman zaman o metnin yazılmasında muhakkak ki etki sahibi olabiliyor.
Giriyor değil mi devreye? Evet.
Ee,
Peki şöyle diyebilir miyiz? Hani haber aslında gerçeğin ta kendisidir demek zor değil mi? Aslında haber habercinin kurguladığı haliyle tırnak içinde bir yoruma uğramış halidir desek doğru olur mu?
Tabii aslına bakılırsa zaman zaman haber nedir dendiğinde yaşanan olaylar diye de mesela tarif ediliyor ama bu doğru bir tarif değil sizin de ifade ettiğiniz gibi. Çünkü her olay haber olmuyor, bunu biliyoruz.
Olmuyor. Hı hı.
E, habercilerin orada seçim ve eleme süreçleri devreye giriyor.
Hı hı.
E, ve de ifade ettiğiniz gibi orada haber, haberci bir kadro tarafından, bir editoryal kadro tarafından, haber profesyonelleri tarafından e, elden geçiyor, yazılıyor, bir metne dönüştürülüyor, şekillendiriliyor, bir formata giriyor, tasarlanıyor e, ve de aslında kurgulanmış bir ürün olarak e, sahneye çıkıyor.
Hı hı. Elden geçiyor. Tasarlanıyor adeta. Ürün olarak.
Üstelik de bu ürün bir tarafıyla da ticari bir ürün olarak da karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle.
E, ve de çeşitli nihai hedefleri olan bir ticari ürün görüyoruz karşımızda. Yani tıklanması beklenen e, ya da tiraj alması beklenen ya da reyting alması beklenen bir ticari ürün olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Ürün olarak görüyoruz. Doğru.
Dolayısıyla bizzat sokakta yaşanan o gerçekliğin ta kendisi olarak karşımıza e, çıkamıyor.
Evet, dolayısıyla
Kurgulanmış bir üründen bahsediyoruz haber dediğimiz zaman.
evet, örneğin bir e, foto muhabirinin çektiği bir haber fotoğrafında da e, kadrajın içine neyi dahil ederse izleyici onu görüyor değil mi?
Tabii ki yani az önce objektiflikten konuyu açmıştık.
E, den bahsederken evet.
Burada gerçekten de hem e, e, olayı izlemekle sorumlu olan ve işte raporlamakla, aktarmakla sorumlu olan muhabirin, sahadaki kişinin ama sadece muhabirin değil, oradaki görsel e, detayları sağlayacak olan foto muhabiri olabilir, kameraman olabilir.
Hı hı. Kameraman olabilir.
Onların da hangi kadraj, hangi açıyla, hangi kadrajla olayları yansıttığı aslına bakılırsa haberin objektifliğini etkileyen bir unsur.
Hı hı.
Az önce ifade ettik, e, habercinin kendi e, kişilik yapısı, inanç değerleri, dünyaya bakışı, bunlar da elbet yani eğitimi, müktesebatı da haberi kaleme almasını kuşkusuz çok önemli.
Bakış açısı. Tabii. Çok.
Ama bir yandan da yayıncı kuruluşun da e, duruşu, sahiplik yapısı, mülkiyet yapısı, yani o yayıncı kuruluşun diğer ticari faaliyetleri neler ya da ideolojik siyasi bağlantıları neler?
Olaylara yaklaşımı.
Diğer bir taraftan sadece siyasi ideolojik bağlantılar değil, reklam verenle de çok sıkı bağlantıları olduğunu biliyoruz yayıncı kuruluşların günümüz gerçekleri göz önünde bulundurulduğunda.
Kesinlikle. Tabii. Hı hı.
Demek ki bunun her biri haberin objektif olması yönünde birer etken olarak karşımıza çıkıyor diye söylemek gerekiyor.
Etken.
Ama en nihayetinde aslında bir muhabir ya da bir e, foto muhabir e, habere gittiğinde haberi ancak gördüğü kadar, anlayabildiği kadarıyla aktarabilecek.
Evet. Hı. Bir kadarını.
Dolayısıyla olayın arka planını gerçekten biliyor mu ya da olayın hangi dakikasında olaya müdahil oldu, hangi açıdan e, konuyu gördü veya yani bu basit bir trafik kazası da olabilir.
Evet. Gördüğü de önem. Tabii.
Oradan bakmakla buradan bakmak çok şey fark ettirecektir.
Buradan bakmak çok farklı. Evet. Bu da tabii muhabirle ilgili bir durum değil mi?
Dolayısıyla evet, muhabir burada e, yani objektiflik mümkün mü dediğimiz zaman Çok mümkün görünmüyor ama objektif olmak için çaba sarf etmek mümkün.
Evet. Görünmüyor.
Bu da
Peki tam bu noktada e, şu olabilir mi? Sözünüzü böldüm ama e, mesela yazılı ve görsel basın açısından baktığımız zaman e, bir haberi oluştururken, tasarlarken objektifliği etkileyen unsurlar nedir?
lütfen, estağfurullah hocam.
O yüzden tam cevabınızı da içereceğini düşünerek e, girdim araya ama ne olabilir? Hani yazılı, özellikle görsel, işitsel bakımdan, çünkü hani biz biliyoruz ki e, sinema, televizyon özellikle görsel, işitsel bir mecra, e, iletişim araçları içinde ve e, sadece hani yazılı basında olduğu gibi metinle haberi oluşturmak değil de e, görsel malzemelerle de haberi izleyicilere ulaştırıyoruz. Dolayısıyla bu görsel, işitsel unsurları da katarak e, habercilikte nesnellik e, ne olabilir, etkileyici unsurlar acaba?
Hocam şimdi haberde objektifliği etkileyen unsurlar dediğimizde pek çok başlık sayabiliriz ama öncesinde biraz daha haberin tanımından gitmek gerekirse aslında bakılırsa haber az önce de ifade ettik, yani olayın ta kendisi değil ama o gerçekliğin kurgulanmış ve bir özetlenmiş hali aslında bakılırsa.
Tanımını değil mi? Hali, doğru.
Dolayısıyla haber bir noktada da özetleme sanatı olarak karşımıza çıkıyor.
Çok doğru, evet.
Yani muhabirler kimi zaman e, işte bir, bir trafik kazası olabilir, e, orada iki saatlik bir tartışma yaşanmıştır. Onu özetleyerek haber merkezine gelip seyirciye, okura aktarmakla sorumlu.
Hı hı. Hı hı.
Ya da kimi zaman bir e, bakanın basın toplantısına gidebilirler. üç saatlik bir basın toplantısından ancak bir dakikalık haber yapmakla sorumludurlar.
Hı hı. Görüntü çıkabilir, evet, doğru.
Dolayısıyla o üç saatin içinden hangi unsurları seçeceği noktasında oradaki özetleme sorumluluğu gazeteciye, haberciye düşüyor.
Hı hı.
Kimi zaman bir basın toplantısına gitti ve üç yüz sayfalık bir raporla döndü.
Evet.
O raporun aynen öyle neresini özetleyecek, neresini ele alacak dediğimiz zaman orada objektiflik kriterleri aslında burada başlıyor.
Onun neresini koyacak?
O seçim ve eleme sürecinde başlıyor.
Evet.
E, haberci, editör ya da muhabir o metnin, o raporun ya da ilgili konuşmanın hangi kısımlarını alıp seyirciye aktarma noktasında karar verici olacak.
Aktaracak. Bu hem içerik hem de görsel bakımdan değil mi? Çektiği görüntülerin de ne kadarını dahil edecek habere?
Tabii, tabii. Dolayısıyla burada ilk akla gelen, yani haberde objektifliği etkileyen unsurlar dediğimizde ilk akla gelen elbette ki haberin metni.
Metni.
Yani beş N bir K diye bir formül var biliyorsunuz. Artık evrensel bir haber yazma formülü olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki bu beş N bir K unsurlarını da içerecek şekilde bir haber metninin yazılmış olması bekleniyor. Ama bu beş N bir K'nın yazılmış olması haberin objektif olduğu anlamına gelmediği gibi tam tersi her bir seçimde, yani beş N bir K işte kim, nerede, ne zaman, ne yaptı, neden, nasıl oldu gibi sorulara cevap verirken her bir verdiğimiz cevapla aslında kendimizi ve ilgili haberi bir yerde pozisyonluyoruz.
Evet. Gelmiyor aslında değil mi? Nasıl? Evet.
İdeolojik olarak ya da işte farklı tutum olarak.
Hı hı.
Ee, baktığımız zaman Bu soruların içinden kim sorusunu nasıl tanımlayacağız? Bu sadece Türkiye özgü bir problemden bahsetmiyoruz.
Hı.
Tüm dünya aslına bakarsanız bu tartışmanın içinde.
Tabii.
Ee, ve dünyada çeşitli örneğin terörist e, gruplara, terör örgütlerine e, özgürlük savaşçısı diye nitelendiren çeşitli yayın kuruluşları da var.
Yayın kuruluşları oldu, evet.
Yani aynı olayı anlatıyor olabilirler.
Ama
E, fakat kim sorusuna farklı şekilde yanıt veriyorlar. Zaten daha kim sorusuna nasıl cevap verdiğinizde bir pozisyon almış oluyorsunuz.
hı hı. Oluyorsunuz, evet.
Ve e, tarafsızlık aslında dilde e, ortadan kalkmış oluyor dilin kullanımıyla. Ya da neresi sorusunda yine aynı şey sık sık karşımıza çıkıyor. Uluslararası
Dolayısıyla biz diyoruz ki beş M bir K kuralına göre haber yazmak aslında objektifliği sağlamıyor. Neye konumlandırırsak o odak oluyor, öyle değil mi?
tabii ki bir bakış açımız muhakkak var.
Evet.
Kişisel olarak ya da yayıncı kuruluşun bir bakış açısı var. E, kimi zaman daha büyük resimde, yani ülkeler olarak bir bakış açı, e, bakış açısı var.
Hı hı.
Resmi bakış açısı dediğimiz çeşitli bakış açıları var.
Hı hı.
Bunlar bizim dediğimiz gibi yani literatürde ve işin teorisinde objektiflikten bahsetmekle birlikte, öğrencilerimize objektif olma kaygısının altını çizmekle birlikte ama sahada ve pratikte de çok da gerçekleşmesinin mümkün olmadığını gördüğümüz unsurlar.
Olmadığını söylüyoruz, evet.
Zaman zaman öğrenci arkadaşlarımız da örnekler paylaşıyorlar. Hocam ama bakın burada böyle bir dil kullanılmış. Evet, dünyada da bunun örnekleri var biliyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de de zaman zaman karşımıza çıkıyor. Yani ne oldu sorusuna nasıl yanıtlandırmış ilgili haber?
Evet. Neye odaklanmış, değil mi?
Kaza mı oldu yoksa bu bir ihmal mi?
Evet. Evet.
Ee, çok fa- farklı yerlere gidiyor elbette ki.
Farklı bakış açıları, değil mi? Bunu farklı medya kuruluşlarından da aslında somut örnekleştirmek mümkün. E, diyelim ki gündeme oturduğunu düşündüğümüz bir haberi bir yayın kuruluşu işte ikinci, üçüncü haber verebiliyor ya da bir gazetenin üçüncü sayfasında çıkıyor, bir başka yayın kuruluşunda ilk haber oluyor. Ana haberin ilk haberi ya da ilk sayfada haber olabiliyor. Dolayısıyla az önce belirttiğiniz gibi o yayın kuruluşunun, medya grubunun ya da bakış açısıyla işte haberi düzenleyenin, editörün, istihbarat şefinin birçok parametreden söz edebiliyoruz değil mi bu durumda?
Kuşkusuz hocam, çünkü siz de ifade ettiniz. Yani haberde objektifliği etkileyen unsurların başına biz metni saydık ama sadece metin değil elbette. O metin nasıl sunulmuş, hangi sırada, kaçıncı sırada verilmiş, ne kadar süreyle verilmiş.
Evet. Hı hı. Ile verilmiş.
Bu bir televizyon haberi ise ya da bir radyo haberi ise sonuçta bir haberi birinci olarak vermek, ilk haber olarak vermek başka bir anlam ifade ediyor. Bültenin sonunda vermek ya da gazete ise manşette vermek, ilk sayfada görmek bir başka anlam e, e, anlama geliyor.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Ya da çok içeride, iç sayfada bir yerde görmek, küçük görmek e, orada bir e, taraf ve bir tutum sergiliyor demektir.
Vermek çok başka. Hı hı.
Bunların yanında bir de hiç görmemek diye yeni bir unsur da var biliyorsunuz.
Doğru.
E, son zamanlarda da bu yine gündemimize geldi.
Evet, hiç haber bile yapılmayan konular oluyor. Bir başka medya grubu için çok önemli olan bir başkası için haber değeri bile taşımayabiliyor.
Taşımayabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bunlar da e, haberin aslına bakılırsa objektifliğini etkileyen unsurlar arasında sayılabilir.
Unsurlar.
Siz de ifade ettiğiniz haberin görseli yine aynı şekilde çok önemli.
Tabii.
E, bir lider, tabii ki bir lider bir gazetede çok son derece sempatik bir çocuğa sarılmış bir fotoğrafla lanse edilirken aynı lider bir başka gazetede en kızgın anının yakalandığı, o saniyenin yakalandığı çatık kaşlı bir fotoğrafıyla da temsil edilebiliyor.
Haberi destekleyen bir bilgi. Çatık kaşlı hal, doğru. Edilebilir.
Bu zaman zaman miting fotoğraflarında mesela çok karşımıza çıkan bir unsurdur.
Çok doğru, evet.
Bir bakıyoruz bir, bir gazete aynı mitingin boş alanlarını fotoğraflayarak haberi sunuyor.
Hı hı. Bir başkası dolu dolu.
Bir diğeri çok dolu olduğunu gösteriyor. İşte az önce bahsettiğimiz unsurlar burada e, öne çıkıyor ve tarafsızlığın etkilendiğini görüyoruz.
Tabii kamerayı nereye konumlandırırsak öne çıkıyor, değil mi?
Hatta artık yeni teknolojilerin kullanılmasıyla boş alanların doldurulması gibi teknolojilerin de biliyorsunuz varlığından bahsetmek mümkün.
Tabii, tabii dijital teknoloji buna çok müsait.
Bu tamamen manipülasyon zaten.
Tabii.
Hani haberin gerçekliğinin tamamen bozulması ve bambaşka bir ürüne dönüştürülerek seyirciye, okura sunulması demek.
Evet. Evet.
Etik olarak da son derece zaten tartışmalı, yanlış.
Evet. Evet, zaman yeterse onu da sormak istiyorum aslında. O zaman bir haberin tarafsız yazılması için hani ne gerekir ya da haberde taraflı bakış olmalı mı, olmalı mı, tüm tarafların görüşü olmalı. Hepsi aslında iç içe geçen konular.
Evet.
Peki her haber olay, o ya her olay diyeyim daha doğrusu haber olmuyor değil mi? Biraz öğrencilerimizin de izleyicilerimizin de merak edeceğini düşünerek böyle bir soru sormak isterim. Mesela bazı olayların haber yapılmaması, e, az önce de konuştuk. E, ne anlama geliyor ya da bu da objektiflik ölçütlerinden birisi midir acaba?
Kuşkusuz yani eğer e, <clears throat> toplumu ilgilendiren önemli bir konu varsa ve bu haber bültenlerinde yer almıyorsa orada bir sorun var demektir.
Hı hı. Bilmiyorsa
<laughs> Aslında bakılırsa bunun formülü basit Sayın Hocam. Yani siz de çok e, yakından biliyorsunuz. E, literatüre baktığımız zaman, işte bu işin kitaplarına baktığımız zaman bir olayın haber değeri taşıması için karşılaması gereken bazı özellikler var.
özellikler var, evet.
Yani biz diyoruz ki bir kere olay yeni olmalı. Haber değeri taşıması için güncel, sıcak bir gelişme olması lazım.
Önemli olması, değil mi?
Diğer taraftan tabii ki önemli olacak. Yani bizleri yakından etkileyen bir e, tarafı olacak. Bizim için e, önem gösterdiğimiz bir konu olacak.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçları itibariyle toplumun geniş kesimlerini etkiliyor olacak.
Kitleleri ilgilendirecek.
Yani benim burada e, diyelim ki bir arabaya çarpmam ve bir trafik kazası yaşamam toplum için haber değeri taşımayabilir.
Tabii.
Ama aracın e, kullanan kişi araçta kimlerin olduğuna göre, değil mi? Bir siyasi lider varsa, bir e, çok e, toplumun tanıdığı bir kişi varsa o zaman haber değeri e, artar.
Tabii ki haberin önemi değişebilir.
Ya da kaza çok e, büyük kayıplarla sonuçlandıysa aynı şekilde e, Türkiye çapında haber olabilir.
Artacaktır. Hı hı.
Afet haberlerini de bu gözle değerlendirelim.
Doğru.
E, evet, bir sallantı oldu ve herhangi bir yaralanma, herhangi bir e, kayıp yoksa belki üçüncü, dördüncü haber olarak geçer ve gider ama kazanın ya da afetin sonuçları ne kadar büyükse e, toplumun ilgisini bir o kadar e, çeker.
İlk haber olmayabilir. Büyükse tabii. Kayıp ne kadar çoksa, doğru.
Bunlar dışında e, ilginç olması her zaman e, haber değeri atfeder.
Tabii.
Hani e, bir ifade vardır, köpeğin insanı ısırması değil ama insanın köpeği ısırması diye çok yerleşik bir ifade haberi tarif etmek açısından.
Değil de insanın köpeği ısırması. Doğru. Hı hı.
E, ve de dediğimiz gibi hedef kitle açısından yakınlık değerine bakıyoruz.
Hı hı.
Yani coğrafi olarak da bizler e, kendi çevremizle yakından ilgiliyiz ya da ülkemizin komşularıyla daha yakından ilgiliyiz.
Hı hı.
Dünyanın başka bir ucunda e, yaşanan bir hadisedense kendi sınırlarımız etrafındaki hadiseler bizi daha yakından ilgilendiriyor.
Dolayısıyla aslında bir takım formüller var. Yani hangi olaylar haber değeri taşır ve hangileri topluma doğrudan hızlıca ulaştırılmalıdır dediğimizde o formülü çıkartabiliyoruz. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi günümüz medyasında, dünyada da aynı şey geçerli.
Evet.
Arada başka dinamiklerin de geçerli olduğunu görebiliyoruz. Yayıncı kuruluşların kendilerini bağımlı olarak konumlandırmasından kaynaklı çeşitli bağımlılıklara sahip olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Az önce de ifade ettiğimiz gibi bu kimi zaman reklam verene karşı bir bağımlılık olabilir, kimi zaman siyasi otoritelere karşı bir bağımlılık olabilir ya da bir farklı ilişki düzeyinin kurulmuş olması olabilir. Tüm bu unsurların biz haberdeki objektifliği etkilediğini görebiliriz hocam.
Etkilediğini görüyoruz. O zaman <clears throat> bu sıraladığımız işte yeni olmak gibi, önemli olmak gibi, ilginç olmak gibi, çok sayıda e, grubu ya da kitleleri ilgilendirmek gibi kriterleri e, sağladığı halde eğer haber olmuyorsa ciddi bir sorun diyebiliriz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki ciddi bir sorun. Ve aslında bakılırsa ben biraz medyadaki, toplumdaki medya okuryazarlık seviyesinin de yükseldiğini bu anlamda görebiliyorum. Çünkü zaman zaman artık farklı alternatif mecralar da var biliyorsunuz, sosyal medya gibi.
Hı hı. Bunu ona bağlayabiliriz, değil mi? Yani sosyal medya ortamlarının, mecraların artmasına bağlayabiliriz. Medya okuryazarlığının artmasını ya da farklı bir görüş varsa eğer.
Yani sosyal medya üzerinden bence okur artık talebini dile getirebiliyor hocam rahatlıkla.
Hı hı.
Yani bu haber geri bildirim verebiliyor tabii ki.
Yani geri bildirim verme olayı, yani iletişim sürecinin o son beşinci halkasının tamamlandığı bir süreçten söz edebiliyoruz.
Evet, evet.
Geçmişte anında geri bildirim söz konusu değildi ama şimdi sosyal medya böyle bir olanak sağlıyor, değil mi?
Kuşkusuz. Şimdi okur bu haber neden yok sorusunu doğrudan ve anında e, sorgulayabiliyor.
Sorgulayabiliyor, değil mi?
E, takip ettiği haber medyasına bu sorusunu ya da eleştirisini iletebiliyor.
Hı hı. Eleştirisini yapabiliyor.
E, ve de bir kıyaslama da yapabiliyor.
Hı hı.
Yani ben sosyal medyada böyle bir haber gördüm ama e, ana akım medyada bu habere rastlamadım.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Neden sorusunu sor, sorabiliyor, sorgulayabiliyor. Bu da bu anlamda habercilik açısından bence önemli bir e, kritik kavşak gibi gözüküyor.
Kesinlikle, evet. Kriter, kesinlikle çok iyi bir kriter hem de, çünkü geçmişte örneğin sadece yazılı basının ya da işitsel radyonun olduğu ya da işte televizyonun çok yeni olduğu dönemlerde ya da tek kanal olduğu dönemlerde izleyici anında ulaşamazdı ve televizyonlara bile çok sayıda mektup giderdi.
Evet. Tabii.
İzleyiciden gelen mektuplar okunurdu seçilerek televizyon programlarında ya da işte bir gazetecinin yazdığı köşe yazısı ya da bir habere herhangi bir olumlu olumsuz eleştiriyi anında geri bildirim olarak veremezdiniz.
Tabii. Tabii.
Belki de o gazetenin işte mektup adresine bir mektup göndererek ya da işte mail trafiği olduğundan sonra onunla maille ulaşılabilirdi ama şu an dediğim gibi anında ulaşma söz konusu. Peki hep objektifliğe odaklandık bugün.
Yani yine de yüzde yüz gerçeklik ve objektifliğin çeşitli kriterlere bağlı olarak mümkün olmadığını söylüyoruz ama bir haberin tarafsız olması için neler gerekir diye hani ideal olmazsa olmazları sıralamak istersek neleri koyabiliriz listemize?
Hocam bir kere teknik olarak e, haberde tek taraflı bakış açısı olmaz. Az önce ifade ettiğimiz gibi en basit örneğiyle bir trafik kazası takip ediyorsa muhabir, haberci, gazeteci e, sadece bir aracın e, şoförüyle, sürücüsüyle konuşarak o haberi kaleme alamaz.
Evet, bu çok önemli, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Elbette ki çarpıştığı ya da kazaya karışan diğer araçtan da o aracın sahibi ya da sürücüsünden de aynı şekilde bilgi almak durumunda.
Diğer tarafında. Hı hı. Almak gerekir, evet.
Demek ki olayın tüm tarafları, kaç taraf varsa tüm taraflarının değerlendirmesini, onların e, konuya bakışını haberin içinde aktarmak zorunda.
Hı hı.
Tarafsızlık için yapılabilecek ilk e, adımlardan birisi zannediyorum bu.
Hı hı. Birisi bu.
Aslına bakarsanız bu da yetmez.
Hı hı.
Çünkü işte A şoför buradan geldiğini söyleyecek, B şoför buradan geldiğini söyleyecek. E, ama mümkünse bir de bakalım e, oradaki e, olayın tanıkları ne söylüyor?
Çarpılan kişi ya da görenler, evet.
O tabii görgü tanıkları var mı? Onlar ne söylüyorlar?
Hı hı.
Bir diğer taraftan konu emniyete, polise intikal etmiş mi?
Hı hı. Ha, belge var mı?
Belgelerde, resmi belgelerde tabii ki ne konuşulmuş, ne söylenmiş.
Bu da çok önemli, evet. Doğru.
Ya da çevrede bir işte kamera görüntüsü var mı? Mobese kamerası olabilir ya da bir güvenlik kamerası olabilir.
Hı. Hı hı.
Bunlar aslında bakılırsa bizim haberle ilgili e, detayları toplamamız açısından bir haberci olarak e, bir de o bakış açısından, bir de bu bakış açısından deyip tüm tarafları biz olayın içine alıp tüm tarafları yansıtabiliyor muyuz?
Hı hı.
Bu bizim için önemli.
Hı hı.
Belgeye dayanmak önemli dedik.
Hı hı.
Pek çok konuda aslına bakarsanız belgeye dayalı habercilik önemli.
Tabii. Somut çünkü bir kanıt elimizde.
Bir kanıt. Pek çok yapılan araştırma aslına bakılırsa son dönemde e, haberciliğin belgeye dayanmaksızın yapıldığını gösteriyor.
Ya.
Bu da ilginç, yine bir tartışma konusu olarak karşımıza çıkıyor ama belgenin doğruluğu da başka bir tartışma konusu Sayın Hocam.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz Türkiye bunları da yaşadı çünkü.
Doğru.
Zaman zaman çeşitli e, ben belgeler bana geldi ve bu belgeler üzerine haber yaptım diyen gazeteciler oldu ama yıllar süren ya işte yargı süreçleri sonunda o belgelerin örneğin gerçek olmadığı da görüldü.
Çok. Ya da ortadan kaldırıldığı durumlar oldu.
Dolayısıyla acaba belge diye gazetecinin önüne gelen doküman gerçek bir belge midir, doğru mudur?
Gelen nedir? Gerçek mi? Evet.
İşte burada çifte teyit mekanizması dediğimiz unsurların gazeteciler için mutlaka ortaya konması gerekiyor.
Doğru. Hı hı. Evet.
Teyit mekanizması, double check dediğimiz mekanizmalar.
Doğru.
Gazeteci her aldığı bilgiyi doğrudan yayınlayamaz. Orada bir gazeteci olarak sorumluluğu var.
Tekrar tekrar kontrol etmesi gerekir.
Doğru mudur diye kontrol etmek zorunda. Çeşitli taraflara bunu sormak zorunda. Her e, belgeye bile ihtiyatlı yaklaşmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar dışında az önce söylediğimiz gibi gazeteci, haberci kendi duygusunu, e, kendi bakış açısını e, habere katmadan aktarmak durumunda.
Hı hı. Adı üzerinde nesnel olmalı, objektif olmalı diyoruz, değil mi?
E, Evet, zaman zaman bunun da yanlış örnekleriyle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Elbette ki her kişinin, yani bunu sadece siyasi olarak düşünmemek lazım. Bir spor alanında da bir e, habercinin tuttuğu bir takım taraftarı olduğu bir spor kulübü olabilir.
Hı hı. Doğru.
Ee, onun da yöneticisiyle ya da bir oyuncusuyla, sporcusuyla röportaja gittiğinde taraftarlık e, gömleğini çıkarması gerekiyor üzerinden.
Yönünü bir kenara bırakmak durumunda.
Tam aksi hiç hoşlanmadığı bir ya da hiç tamamen karşı olduğu bir ideolojinin e, lideriyle röportaj yapıyorlar. Orada da düşmanca bir tavırla e, sorularını sorması doğru değil.
Yapabilir. Yapmamalı. Hı hı.
Çünkü oradaki esas olan muhabirin, habercinin e, gördüğünü, duyduğunu, hissettiğini objektif, tarafsız bir şekilde aktarabilmesi.
Aktarmak, evet.
Bunun için de dediğimiz gibi kişisel o kendi yargılarımızdan, duygularımızdan, düşüncelerimizden e, haber metnini e, bir şekilde arıtmak durumundayız.
Evet. Dolayısıyla işin içine biraz meslek etiğinin de girdiği, hakikaten e, üzerinde konuştuğumuz gibi e, olabildiğince nesnel olmanın, e, objektif olmanın gereklerini sürekli e, bir habercinin aklının bir köşesinde bulundurup asla yan tutmaması, taraf tutmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Kuşkusuz.
Aslında soracak sorumuz çok ama süremiz bitti. E, Bir başka programda tekrar haberle ilgili konuları konuşmaya devam edeceğiz. Şu ana kadar olanlar için çok teşekkür ediyorum sevgili Doktor Öğretim Üyesi Lale Şıvgın.
Ben teşekkür ederim hocam.
Değerli izleyicilerimiz, değerli öğrencilerimiz, bugün Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünün sinema televizyona giriş ana başlığı altında haber ve haberde objektiflik konusunu konuştuk. Bir başka eğitim programında beraber olmak üzere. Hoşça kalın.